Olta ve Balık kanalına hoş geldiniz. Bugün Temu'nun ikinci videosunu çekiyorum, ikinci bölümünü. Burada yeni gelen malzemeleri değil, gelmiş olan, bazılarını denediğim, aktif avlarımda kullandığım, bazılarını ise daha denemeye fırsat bulmadığım ürünleri tanıtacağım. Öncelikle nelere bakacağız ona bir bakalım. Evet, bu masamda gördüğünüz ürünlere bakacağız. Yaklaşık on üç on dört tane ürün var. Ee, birçok çeşit ürün var gördüğünüz gibi. Öncelikle birinden başlayarak videoya geçelim. İncelemeye geçmeden önce e, istatistiklere baktığımda şu an ekranda da görüyorsunuz. İzleyenlerin yüzde doksan altısı yaklaşık abone değil. E, benim bildiğiniz üzere video çekmeyi seviyorum. Sizlerle bir şey paylaşmayı, etkileşimde kalmayı seviyorum. O yüzden video çekiyorum. Ancak videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmazsanız benim için de iyi olur. Hadi videoya geçelim. İlk göstermek istediğim şu şekilde basit bir silikon malzeme. Ee, tahmin edeceğiniz üzere bunu oltaya takıyoruz. Buradan ana olta burada oluyor. Ve buralara da diğer başlıklarını, genelde iki üç parçalı olta kullanıyorsanız işinize yarayabilecek güzel sağlam bir malzemesi var. Ben kullanıyorum. E, parçalı oltalarımda bunu kullanıyorum. Bir yerde tutuyor. Hoşuma gidiyor. Ürünün linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Buradaki hiçbir ürün reklam değil. Tamamen kullanıcı deneyimi, kendi paramla aldığım şeyleri paylaşacağım sizlerle. Bunun fiyatını da videoda koyacağım. Göreceksiniz mevcut fiyatı ne kadardı diye. Diğer ürünümüze geçelim. Diğer bir ürünüm şu şekilde bir ip. sekiz sargılı, sekiz katmanlı, sekiz x diye geçiyor. Evet, yani ipten e, kullandım. Ağlarımda kullandım. Genelde kardeşimin makinesinde ya da babamda vardı bu ipin. E, kullandığımızda şunu gördük. Evet, hani çok kaliteli değil. Hani dolaşma yapabiliyor. Biraz sıkıntıları var. E, ama çok uygundu fiyatı. E, videoda görüyorsunuz şu an zaten fiyatını. Ee, şöyle tavsiye edebilirim bunu da. Hani dolgu malzemesi olarak makaranızın altına sarıp üstüne daha iyi bir ip sarmak için bence kullanılır. Hani çok yoklukta da sıkıntı yaratmayacak bir ip bence kullanılabilir. Diğer bir ürüne geçelim. Şu şekilde bir kutum var. Ee, bu kutum bayağı iş yapıyor. Bu arada üstünde de bir tane etiket gördünüz zaten, bu etiketlerin devamını da birazdan göstereceğim size. Normalde bu etiket yok, ben yapıştırdım. Şu şekilde gördüğünüz gibi e, her şeyi koyabiliyorsunuz içine. Yani bütün işte iğnelerinizden tutun, e, bu tarz iğneleriniz ya da fır döndüleriniz, Hepsi şu şekilde çok rahat klipsleriniz hepsini tutabilen, işte şu şekilde kancalarınız hepsini tutabilen basit, gayet çantanızda bence olmasını gerektiren bir ürün. Hem de küçük olması için de teknededir, bottadır. Çok işinize yarıyor. Yer kaplamadığı için de çok iyi bence. Bu kesin alınmalı bence bu ürün. Ve e, şu şekilde ben bu ürünü ilk başta almamıştım. Kardeşimde de var aynısından. O da almıştı. Sonra görüp hemen tekrar ben de aldım. Diğer ürünümüze geçelim. Evet. E, bu makarayı görmüşsünüzdür Temu'ya giren arkadaşlar. Çok fazla önünüze düşer eğer arattıysanız bir makine. Şöyle söyleyeyim. dört beş av bunu kullandık. E, kayma hissiyatı hepsi çok iyi. Hani gayet bence güzel o anlamda ama kötü yanı şu. E, sürekli bu vidası gevşemekte ve vidası sıkmaktan artık yani gına geliyor insana. Sürekli e, avlarda aktif kullandığınız zaman şuradaki vidası sürekli boşlamakta. Şu göbeğinin makaranın oynadığı vida da makinede hep boşlamakta, hep sıkmanız gerekiyor. Sürekli bunu böyle böyle sıkıyorsunuz. Yani bence parasını kadar etmez. Hani almanızı önermem. Avlarda çünkü canınızı sıkıyor. Hani biz böyle diğer makinesi olmayan makinalarımızı da kullanıyoruz artık. Yoksa ana bir makine olarak kullanılacak bir malzeme değil. Almanızı tavsiye etmem bu ürünü. Çok önünüze çıkıyordur. Zaten linkini de koydum aşağıdan. Hani görürsünüz. Şu anki fiyatını da koyduğum videoda. Gördüğünüz gibi bence değmez. Bu, bu şekilde bu ürünü görürseniz bence almanızı tavsiye etmiyorum. Diğer bir ürüne geçelim. Evet. Diğer bir ürünümüz yem. Şu şekilde karides yemi. Kendiliğinden böyle korumalı geliyor. Bunu daha hiç kullanamadım. Deniz avına gitmedik daha. Denizde kullanmayı düşünüyorum. Şöyle kırmızı bir ağırlığı var kurşunu. Yani bu bilmiyorum ederi ne olur, balıkların ilgisini çeker mi ama çok basit kopacak gibi geliyor şurayı görüyorsanız. Yani şu şekilde. Çok şurası bence kopmaya çok yakın. Daha hiç kullanmamama rağmen kopacak gibi duruyor şimdiden. Yani bu fiyatı uygundu. Videoda gördüğünüz gibi fiyatı uygun olduğu için alınabilir. Çantanızda bulunsun. Diğer bir ürünümüze geçiyorum. Demin dediğim gibi e, bu şekilde stickerlar aldım. İşte çantanıza, bu o şekilde kutularınıza geldiğinde hani atabileceğiniz gayet hani güzel bence stickerların kalitesi, deseni, rengi. Yani gördüğünüz gibi çok güzel şeyler var.
Yani büyük ihtimal yapay zeka ile yapılmış stickerlar. Öyle duruyor. Yapay zekadan resimleri yapılmış. Ama bence gayet hoş ve kullanabileceğiniz, işte atıyorum çantanıza, botunuzun bir kenarında bir malzemenize, herhangi bir şeyinize yapıştırılabilir. Görsel olarak şık duran stickerlar. Bu şekilde almanızı öneririm. Fiyatı da ekranda gördüğünüz gibi uygun. Gayet hani bence pahalı değil. Tavsiye ederim. Stickerlar gayet düzgün geldi ve kalitesi daha bence güzel. Renk tonudur, şeydir. Bir diğer ürünümüze geçelim. Evet, şimdiki ürünümüz şu gözlük. Hani bakan olduysa çok fazla e, önünüze çıkmıştır. Bir kere baktığınız zaman zaten peşinizi bırakmıyor Temu, bildiğiniz gibi. E, ben bundan iki tane almıştım. Benim aldığım dönemdeki fiyatı çok ucuzdu. İki tanesi yüz seksen liraya gelmişti. Yaklaşık üç ay herhalde olmuştur o ben alalı. Yani gözlük tabii kalitesi çok iyi değil ama balıkçılıkta kullanılabilecek bir gözlük. Polarize, tamamen balığı gösteriyor, yani suyun o kırılımını alıyor, güneş kırılımını ve direkt suyun içini daha net gösteriyor güneşli zamanlarda. Ben tavsiye ederim. Hani balıkta kaybolsa da bir şey olsa da üzülmeyeceğiniz bir gözlük olur. Ee, şu anki fiyatı da videoda gördüğünüz gibi bence gayet alınabilir bir seviye. Bir diğer ürünümüze geçelim. Şu şekilde yemlerden aldım. Popper diye geçen iki tane. İkisi de farklı renkleri birbirinin. Hani bunu bir denizde denemeyi düşünüyorum. Hani tatlı suda denedim ama balık denk gelmedi popper'ı. Hani meradan kaynaklı da olabilir, bilmiyorum. Bence gayet güzel renkleri. Linkini bıraktım, aşağıdan göre alabilirsiniz. Gözler kırmızı ve siyahlı. Yani ben, ben bayağı beğendim aslında. Gayet güzel. Hani buradaki çok fiyatlı ürünleri almaktansa buna da balığın geleceğini düşünüyorum ben. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Evet, balığı yemi attık tuttuk. Her zamanki gibi ne, kaç kilo acaba? Yaklaşık şu mu? Yok boyu ne? Diye hep bunları, bu soruları hep soruyoruz. Ee, en azından kilo için bence bu alet gayet alınabilir bir seviyede. Şu şekilde iki pille çalışıyor. İki küçük pili var, üç A. Bunları taktığınız zaman şu şekilde basıyorsunuz. Ekranı var. Ekranı var. Görebiliyorsunuzdur. Şu şekilde buradaki güce göre elli kiloya kadar ölçtüğünü söylüyor. sıfır ile on grama on kilo arasında beş gram, on ile elli kilo arasında da on gram bir hassasiyeti var. Ve hold şeyi de mevcut. Gördüğünüz gibi şu an holdladı. Tare'la sıfırlayıp gene üstüne ekleyebiliyorsunuz.
Atıyorum geldi bir ünit değiştirme var. Libre ya da kilogram ya da başka ölçü oz, kilogram gibi değiştirebiliyorsunuz başka ölçülere de. Şu şekilde ölçmekte ve kendi hold yapıyor. Gördüğünüz gibi şurada hold işareti de çıkıyor. Gayet alınabilecek bir fiyat. Ben tavsiye ederim. Şu şekilde de minik bir ürün. Bir sonraki ürüne geçiyorum. Bir sonraki ürünüm şu şekilde bir şapka. Ee, şuralardan yanlardan takabiliyorsunuz. Ee, ve e, taktığınız zaman, yani videolarımda görmüşsünüzdür. Hani kullanıyoruz bunları aktif bir şekilde. Ee, ilgili videoları da kartlara koyarım. Kartlardan gidip hani bakabilirsiniz nasıl durduğunu da. Nasıl durduğuna bakabilirsiniz. Ben buraları takmıyorum. Şuralar genelde şu iki taraf ensenizi ve önünüzü çok iyi kapatıyor. Ee, özellikle güneşli zamanlarda gittiğiniz zaman çok güzel koruyucu koruyuculuk sağlıyor. Tabii ki güneş kremi sürmeniz gene gerekiyor. Yani rüzgar yakıyor, o ayrı. Ama gayet çok iyi bir koruyuculuk sağlıyor. Tavsiye ederim. Fiyatı da gördüğünüz gibi çok uygun bence. Alınabilir bir ürün. Bir sonraki ürüne geçelim. Evet. Bir sonraki ürünlerimiz şu şekilde. Yani ultraviyole tişört diye geçiyor ama e, şöyle söyleyeyim. Bence sıcağı geçirmiyor, hiçbir şekilde yakmıyor. Serin tuttuğunu da düşünüyorum. Hani kardeşim kullanıyor şunu. Şunu da ben kullanıyorum. Videoları da zaten görüyorsunuz. Ee, bu şu şekilde fermuarlı bir ürün. Baktığınız zaman yani kafanıza kadar fermuar çekebiliyorsunuz. Tamamen şurası şapkalı kısmı. Şu da şöyle açılıyor. Yani bence alınabilir. Buradaki ultraviyole ürünler çok pahalı. yüzde yüz polyester bunlar. Hani sağlık açısından bir yorum yapamam. Artı ya da eksi. Ama buradaki satılan ürünler de polyester. Bence uygun ürünler. Burada bulamazsınız yani bu fiyatlara. Bir sonraki ürünümüze geçelim. Evet, şu şekilde bir ürünüm var. Waterproof çanta. Genelde bir kanonun ya da teknenin içinde ya da şişme bir botun içinde avlar yapıyoruz. O yüzden bu şekilde çantalara genelde telefonumuzu ya da cüzdanımızı, anahtarlarımızı koyuyoruz. Şu şekilde beş litrelik hacmi var. İçi gene böyle muşambanın devamı zaten. Herhangi bir farklı bir durum yok. Bu şekilde katlayıp şu şekilde daha sonrasında şuradan böyle bağlayarak Böyle koyuyoruz. Yani bence güzel bir ürün. Yani çok pahalı fiyatlara başka yerlerde satılıyor. Ama bu fiyatını bence hak eden bir ürün. Su zaten geçirmez yani. Dışı naylon. Hiçbir şekilde de su geçirmeyeceği ve havada dolu olduğu için suyun üstünde duracaktır. Herhangi bir düşmede, şunda bunda. Ve rahatlıkla kıyıya çıkarabilirsiniz. Her avımda kullandığım bir ürün bu da. Ve gayet de severek kullanıyorum bunu. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Yani bütün avlarımda neredeyse vardı. Bir sonraki ürüne geçiyorum. Evet, bu biraz büyük bir ürün. Şöyle getirelim. Biraz kirli tabi. Avlarımda kullandığım için. Bu bir sepet. Gördüğünüz gibi katlanabiliyor aslında. Şu yanlardan da kıvrılıyor ama şu an maalesef katlanma şeklini size gösteremeyeceğim. Bu şekilde de tutamaçları var ürünün. Ee, buradan tutarak güzel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bu ürünle ilgili yorumum şu olur. Malzeme kalitesine göre gayet yeterli bence. Hani hafif hafiflik sağlıyor. Çok buraları kalın da yapabilirlerdi, evet. Daha sağlam olurdu ama hafiflik de bizim için önemli teknede. Ee, şu şekilde bir bu yok tabii ki içinde. Bunu ben bir herhangi bir nalburdan aldığım bir boru parçası. Buraya şu şekilde videomu da koyarım. Kartta var. Karta koyarım. Orada görebilirsiniz hani tek şeyin içinde nasıl durduğunu. Bizim kanonun içinde. Bunu da bildiğiniz üzere buraya takıyoruz. Ve burada çubuk oltamız rahatça duruyor. Biz kürek çekerken ya da herhangi bir mola verdiğimiz zaman da çok güzel işimize yarayan bir şey. Şu şekilde sapları kalkıyor ve böyle götürüyoruz. Ya bunun içine her şeyi koyabiliyoruz. Biz buna çapamızı koyuyoruz. Yeri geliyor yemler bunun içinde durabiliyor. Çok kullanışlı bir şey. Bir arada tutuyor, organizer gibi düşünebilirsiniz bunu da. Bu da son ürünümüzdü. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Temu videoları başka balık içerikleri dışında da devam etsin derseniz bu video elli beğeni alması gerekiyor. Hani oradan anlayabilirim devam etsin dediğinizi. Yoksa balık videolarında daha fazla ürün alırsam Temu'dan yine çekeceğim. Devam edeceğim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve eğer takip etmek istiyorsanız videolarımı da bildirimi açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.